Sıradan bir günde Türkiye'de görebileceğimiz on beş anlamsız fotoğraf. Fotoğrafların ölümsüzleştirdiği bu anlara hangi sürreal olay sebep olmuş olabilir ki? Fotoğrafı çeken kim ve o sırada ne düşünüyordu? Kısaca ne gereği vardı ki? Aklımızdaki bu deli sorulara sebep olan ve Türkiye'nin dört bir yanından gizemi çözülemeyen fotoğrafları bir araya toplayan Anlamsız Fotoğraflar hesabı hem Twitter'da hem de Facebook'ta hem de Instagram'da bize hayatı sorgulatmaya devam ediyor. Yorum sizin.